Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ezgi. Geçen hafta okulda korkunç bir şey oldu. Sıra arkadaşım Yağmur'un başkasının çantasından bir şey çaldığını gördüm. Başta izin almıştır diye düşündüm. Gördüklerime inanmak istemedim. Ancak basbayağı aldığı paraları kimse ortada yokken hızlıca cebine atıyordu. Aniden arkasını dönünce beni fark etti. O an ne yapacağımı bilemedim ve normal davranamadım. Ezgi, sen burada mıydın? Ee, evet, eldivenleri almaya gelmiştim. Sen ne yapıyorsun? Bana gerçeği söylemesinden de yalan söylemesinden de çok korkuyordum. Yüzleşmek istemiyordum. Oradan nasıl göründüğünü biliyorum Ezgi. Burak'ın çantasından paralarını aldığımı gördün. Ben eldivenlerim... Sana güvenebilir miyim? Tabii ama gördüklerin aramızda kalırsa sana her şeyi anlatırım. Kabul etmekten başka bir şey gelmedi aklıma. Burak'tan bu parayı almak zorundayım çünkü sekizlerden Miray ona olan borcunu ödemezsen bana çok kötü şeyler yapacağını söyledi. Miray'ın bir önceki okulundan bir kıza şiddet uygularken görüntülerini çektiği ve internette paylaştığı için atıldığını biliyor muydun? Yok. Evet, yaptığım iğrenç bir şey, bunu ben de biliyorum ama zorunda kaldım. Ben hırsız olmayı göze aldım, düşünebiliyor musun ben? Peki ailene söylesen ya da rehberlik öğretmenine anlatsan, ben de sana destek olurum. Böylelikle hırsız konumuna düşmek zorunda da kalmazsın. Yapamam. Neden? Çünkü Miray'dan neden borç aldığımı sorarlar. Sen ne yaptın o parayı? Şu çok istediğim güneş gözlüğü vardı ya. Yıllardır istediğini söylediğin mi? Evet, geçen yaz gözlükçüye girip onu denemek, biraz da fotoğraf çekilmek istedim. Tek yapacağım buydu. Diğer gözlükleri denerken arkama yaslanayım dedim. Çat diye bir ses geldi. Meğer bir önceki gözlüğü koltuğun üstünde bırakmışım. Gözlükçü neyse ki kızmadı ama keşke kızsaydı. Kibarca faturayı çıkardı önüme. İki gün içinde ödememi söyledi. O kadar utanmıştım ki kıpkırmızı oldum. Ağlamamak için tamam deyip faturayı ve kırdığım gözlüğü alıp koşarak çıktım. Ağlamaktan yüzüm şiştiği için akşama kadar eve gidemedim. Aileme bunu asla söyleyemezdim. Gözlüğün fiyatı ev kiramızın yarısı kadar neredeyse. Miray'dan borç almak zorunda kaldım. Ancak kaç ay geçti daha ilk taksidini bile ödeyemedim. O da benim bir hırsız olduğumu, onu kandırdığımı düşünüyor. Yağmur, bu yaşadıklarına gerçekten çok üzgünüm. Beni öğretmenlere ya da Burak'a şikayet edecek misin? Eğer öyleyse hemen bu parayı yerine koyarım, söz. Bu çok zor bir durumdu. Burak'ın belki de o paraya çok ihtiyacı vardı. Ama ne olursa olsun Yağmur benim yakın arkadaşımdı ve tehdit altındaydı. Ve herkesten zor durumdaydı. Yağmur, bu gördüklerimi unutacağım ama sen de en kısa zamanda borcunu ödeyecek. Ödeyemezsen rehberlik öğretmenine her şeyi anlatacaksın, söz mü? Yağmur boynuma atladı. Çok teşekkür ederim Ezgi, hemen ödeyeceğim. Evde eski eşyalarım var. Gerekirse onları da satacağım alan olursa. Ertesi gün ilk ders matematik olmasına rağmen sınıf öğretmenimiz sınıfa girdi. Hepimiz ders programını karıştırdık sandık. Çocuklar, dün arkadaşınızın yüklü miktarda parası kayboldu. Son teneffüse kadar çantasında olan para okul çıkışında baktığında olmadığını söylüyor dedi.
Nedense hırsızlığı yapan benmişim gibi beynime kadar ürperdim. Kendimi Yağmur'a bakmaktan alıkoyamadım. Yağmursa öğretmeni can kulağıyla dinliyor, ne şaşırıyor ne de kayıtsız gibi davranıyordu. Son derece soğukkanlıydı. Öğretmen kimseye hırsızlıkla itham etmedi ancak dikkatli olmamız konusunda bizi uyardı. Ders bitince Yağmur'un yanına koştum. Hiçbir sorun yok, merak etme, öğretmen kimseyi suçlamadı. Yağmur, peki bu parayı nasıl yerine koyacaksın? Hepsini bir anda koymam mümkün değil, bu haftalar alır, o yüzden tek tek koyacağım. Yanımda elli T L var bugün. Burak'ın çantasına bunu koyup parayı görmediğini düşünmesini sağlayacağım. Yalnız senden bir isteğim var. Lütfen bu para sende dursun çünkü cebim yok. Voleybol oynarken kaybedersem biterim. Yağmur'un işleri daha da berbat etmemesi için parayı saklamayı kabul ettim. Zaten ne olabilirdi ki? Üstümde parayla görülsem bile benim param der geçerdim. Bunda bir şey yoktu. Ta ki Yağmur'un bir sonraki isteğine kadar. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Yağmur beden dersinden sonra kanter içinde yanıma geldi. Ezgi, çok kötü bir şey oldu. Rehberlik öğretmeni beni çağırdı. Burak'ın kayıp parasıyla ilgili tuhaf sorular sordu. Seni suçlamıyoruz falan dedi ama resmen ağzımdan laf almaya çalıştı. Benden şüpheleniyorlar, bittim ben. Of Yağmur, dedim sana öğretmene söyle diye. Vaktim yok, parayı hemen şimdi çantasına koymamız lazım. Koymamız mı? Sana gözetçilik yapamam. Gözetçiliği ben yapacağım. Nasıl yani, o kadar da değil. Eğer seni gören olursa kimse senden şüphelenmez Ezgi. Kendi çantamı arıyordum falan dersin ama beni gören olursa biterim. Zaten gözler üzerimde. Belki Miray'dan aldığım borç meselesi bile duyulmuş olabilir. Parçaları birleştirmek zor değil lütfen, dedi ve ağlamaya başladı. Sen benim tek sırdaşımsın. Senin kadar olgun bir arkadaşım yok. Senin bana yaptığını kimse yapmazdı. Son bir iyilik istiyorum, sonra bu iş burada bitecek, söz. Yağmur'un söyledikleri beni derinden etkilemişti. Bu kadar muhtaç durumdayken ona yardım etmemek beni kötü biri yapar gibi hissettim ve kalbimin sesini dinledim. Çantaları spor salonunun girişine yığmıştık. Burak'ın çantasını hemen fark ettim. Yağmur da kapıda bekliyordu. Kalbim ağzımdan çıkacak gibiydi. Sanki ayaklarım taş kesilmişti ancak bu işkencenin hemen bitmesi için ne kadar hızlı davranırsam o kadar iyiydi. Çabucak çantaya uzanıp herhangi bir fermuarı açmaya çalıştım. Elim ayağıma dolanmıştı. Nihayet birini açabildim. Parayı koymak üzereyken arkamda bir topuk sesi duydum. Rehberlik öğretmeni kapıda bana bakıyordu. Elimde elli T L ve Burak'ın çantasıyla. Sonrası kabusun en kötü kısmıydı. Bana bağırmıyordu ancak suratı beton gibiydi. Öğretmenim, yemin ederim yerine koyuyordum deyiverdim. O an para aldığını sanılmasından ölesiye korktuğum için böyle söylemiştim ancak bu kez çaldığım parayı yerine koymuş gibi göründüm. Kimin çantası o Ezgi? Burak'ın öğretmenim. O para Burak'a mı ait? Yağmur'u satmak aklımın ucundan geçmiyordu. Onu gammazlamak da son derece kötüydü. Ne yapacağımı bilemedim. Evet, e, aslında hayır.
Öğretmen beni odasına götürürken gözlerim Yağmur'u arıyordu. Gelip beni kurtaracağından emindim. Koridorda onu gördüm. Diğer kızlarla beraber fısıldaşıyordu. Benim hakkımda bir şeyler söylediği apaçıktı. Tüm cesaretimi topladım ve "Yağmur, buraya gelmen gerekiyor" dedim. Öğretmen bile şaşıp kaldı. Peki Yağmur ne yaptı dersiniz? Sanki neden bahsettiğimi anlamamış gibi bir suratla arkasını dönüp gitti. Ben de öğretmenin yanında ağlamaya başladım. Ona her şeyi anlattım. Bana inanmayacağına emindim. Ancak ummadığım bir şey oldu. Öğretmen Yağmur'u da çağırdı ve odada yüzleştik. Yağmur'un gözlük kırmasından borç alışına kadar her şeyi anlattım. Yağmur da söylediklerimi ben uyduruyormuşum gibi üstüme geldi. Yalan söylüyor öğretmenim, güneş gözlüğü falan kırmadım. Resmen hikaye uyduruyorsun Ezgi, sen nasıl bir insansın diye bağırdı. Öğretmen üst sınıftaki Miray'ı çağırdı. Okulda bir kabadayı gibi gezen Miray'ı neredeyse tanımayacaktım. Öğretmenin karşısında süt dökmüş bir kedi gibiydi. Dokunsan ağlayacaktı sanki. Bu borç verme meselesi doğru mu Miray? Bak, yalan söylemen birine borç verip tehdit etmen kadar büyük bir suç. Hakkında bir disiplin suçu daha olursa okuldan uzaklaştırma bile alabilirsin. O yüzden doğruyu söyle. Yağmur'la yakın arkadaşız. Bana ailesinin zor durumda olduğunu söyledi. Benden borç alıp annesine yardım edeceğini söyledi ama... Ama ne? Öğretmenim, benim bir ceza daha almamam lazım. Ailem beni mahveder. Bak Miray, her şeyi açıkça anlattığın sürece ne yapmış olursan ol aramızda kalacak, sana söz, yeter ki dürüst ol. Yağmur'un benden borç aldıktan sonra sosyal medyada bir fotoğrafını gördüm. Pahalı bir gözlük almış ve onunla fotoğraf paylaşmıştı. Ertesi gün benden aldığı parayla mı o gözlüğü aldığını sorduğumu itiraf etti. Ben de parayı hemen geri vermesini söyledim. Eğer vermezse kötü olacağını söyledim. Öğretmenim yalan, ben ne kimseden para ne de gözlük aldım. İkisi de yalan söylüyor, yemin ederim. Öğretmen telefonunu çıkarıp göster bakayım şu fotoğrafı deyince Yağmur'un tüm foyası ortaya çıktı. Zaten beden dersinden önce Yağmur'un bana para verdiği anı da pencereden izliyormuş. Neyse ki hırsız olmadığıma dair delillerim kuvvetliydi. Meğer Miray da borcunu geri almak için değil, kandırıldığı için onu tehdit etmiş. Yağmur da gözlük falan kırdığı için değil, beğendiği gözlüğü almak için para almış. Tabii Miray da ben de bu olaydan bu kadar kolay sıyrılamadık çünkü biz de hatalıydık ve kınama cezası aldık. Neyse, hırsız olarak anılmaktan iyidir. Ama öğretmenim bir hırsızlığa şahit olmuşken susmanın ve buna yardımcı olmanın da en az hırsızlığı yapmak kadar suç olduğunu söyledi. Ona Yağmur'un bana nasıl duygu sömürüsü yaptığını, bana nasıl ihtiyacı olduğunu söylediğimi anlatınca da bunun adının manipülasyon olduğunu söyledi. Yağmur benim ne kadar olgun biri olduğumu söylerken beni iyi hissettirerek kendi çıkarları için kullanmaya çalışıyor, yani manipüle ediyormuş. Tabii ne kadar zor durumda olduğunu söyleyip kendini acındırırken de.